Çok mühim tembih. Erkek olsun, kadın olsun, her Müslümanın her sözünde, her işinde Allahü Teala'nın emirlerine, yani farzlara ve yasak ettiklerine, yani haramlara uyması lazımdır. Bir farzın yapılmasına, bir haramdan sakınmaya ehemmiyet vermeyenin imanı gider, kafir olur. Kafir olarak ölen kimse kabirde azap çeker. Ahirette cehenneme gider. Cehennemde sonsuz yanar. Affedilmesine, cehennemden çıkmasına imkan ve ihtimal yoktur. Kafir olmak çok kolaydır. Her sözde, her işte kafir olmak ihtimali çoktur. Küfürden kurtulmak da çok kolaydır. Küfrün sebebi bilinmese dahi her gün bir kere ya Rabbi bilerek veya bilmeyerek küfre sebep olan bir söz söyledim veya bir iş yaptım ise nadim oldum pişman oldum beni affet diyerek tövbe etse Allahü Teala'ya yalvarsa muhakkak affolur cehenneme gitmekten kurtulur cehennemde sonsuz yanmamak için her gün muhakkak tövbe etmelidir. Bu tövbeden daha mühim bir vazife yoktur. Kul hakkı bulunan günahlara tövbe ederken bu hakları ödemek ve terk edilmiş namazlara tövbe ederken bunları kaza etmek lazımdır. Saadet-i Ebediyye 276'dan 287 ortasına kadar okuyunuz. Âlemlerin Rabbinin mahbubu Muhammed'dir. Cismi pak İsmi Ahmet alemlere rahmettir. Hulki azim sahibi levlake muhatabı ı ilm, edep, feyz, nur ve muhabbettir. Odur gerçek vasıta hakla kul arasına sözü şifa ruhlara adı gönül pasına Odur hakiki tabip meyus kalp hastasına değil kendi ümmeti meleklerden yüksektir bu en seçkin kuluna hak yardımcılar verdi en sevdiği kulları ona eshab eyledi Resulullah yolları benim yolum demiştir asırların iyisi bu asrı göstermiştir Muhammed Mustafa'yı canından çok sevdiler. Mal, mülk, makamlarını uğruna terk ettiler. İslam'ı yaymak için severek can verdiler. Ya Rab, bu ne güzel hal. Ya Rab, bu ne izzettir. Onun bir sohbetinde nefsleri pak oldu. Kalplerine marifet, feyz, nur tecelli doldu evliya hallerini onlar bir anda buldu ve hep ona uydular bu ne büyük şereftir onlar hepsi adildir kimseye zulmetmezler nefseri için asla hilafet istemezler bu yüzden harbetmezler birbirini üzmezler en yüksek makamdalar ve hepsi müçtehittir